Merhaba arkadaşlar. Sorumuz bu şekilde. Bir deyim sorusu. Öncelikle deyimle ilgili biraz bilgi verelim size. Deyimler en alt iki sözcükten oluşan kalıplaşmış sözlerdir. Genelde mecazi olarak kullanılır bu deyimler. Anlatımı zenginleştirmek için kullanılır. Sorumuza baktığımız zaman birkaç deyimin açıklaması verilmiş. O deyimleri bulacağız. İşte açıklaması olmayan deyim sorumuzun cevabı olacak. Önce şıklardan hareket edelim. Deyimlere bakalım, onların anlamları üzerine konuşalım. Mesela birincisinde çizmeyi aşmak. Şimdi çizmeyi aşmak deyimini günlük hayatta duyuyoruz. Anlamını da bilmemiz gerekiyor. Ne diyebiliriz çizmeyi aşmakla ilgili? Mesela bilmediği, aklının ermediği, yetkisi dışındaki bir işe karışmak anlamında kullanılıyor bu çizmeyi aşmak deyimi. İkincisine bakalım. Kaş yapayım derken göz çıkarmak. Buna biz ne diyebiliriz? Küçük bir iyilik yapılmak istenirken daha büyük zararlar verildiğinde biz bu kaş yapayım derken göz çıkarmak deyimini kullanıyoruz çocuklar. Üçüncü deyimimize bakalım. Ne diyor? Renk vermemek. Renk vermemekle ilgili ne diyebiliriz çocuklar? Mesela bir şeyi bildiği halde bilmiyormuş gibi görünen kişileri anlatmak için biz renk vermemek deyimini kullanıyoruz. Son deyimimize bakalım. Ne diyor? Kazdığı kuyuya düşmek. Bu deyimle ilgili ne diyebiliriz çocuklar? Kötü niyet ve eylemlerin sahibine zarar verdiği durumlarda biz bu deyimi kullanıyoruz çocuklar. Kendi kazdığı kuyuya düşmek anlamında bu deyimi kullanabiliyoruz çocuklar. Şimdi bu deyimlerle ilgili bu açıklamaları yaptıktan sonra şimdi sırayla bakalım hangisi yokmuş. Mesela ne diyor? Kötü niyet ve eylemlerin sahibine zarar verdiği durumlarda nokta nokta deyimi kullanılır. Hangisi kullanılırdı çocuklar? Kötü niyet ve eylemlerin sahibine zarar verdiği durumlarda. Kazdığı kuyuya düşmek, değil mi? İkincisine bakalım. Küçük bir iyilik yapılmak istenirken büyük zararlar verildiğinde. Biz buna ne demiştik çocuklar? Kaş yapayım derken göz çıkarmak deyimini kullanmıştık. Bunun için küçük bir iyilik yapılmak istenirken büyük zararlar verildiğinde. Devam edelim. Bir şeyi bildiği halde bilmiyormuş gibi görünen kişileri anlatmak için. Ne demiştik biz buna çocuklar? Renk vermemek. Bir şeyi bildiği halde bilmiyormuş gibi görünen kişileri anlatmak için bu renk vermemek deyimi kullanılıyor. O zaman şıklara baktığımız zaman kaş yapayım derken göz çıkarmak var. Yukarıda açıklaması. Kazdığı kuyuya düşmek var. Renk vermemek var. Ama çizmeyi aşmak yok. Çizmeyi aşmak için biz ne demiştik çocuklar? Bilmediği, aklının ermediği, yetkisi dışındaki bir işe karışmak demiştik, değil mi? Böyle bir açıklama yukarıda olmadığı için cevabımız çizmeyi aşmak. Çocuklar başarılar diliyorum size. Kolay gelsin.